Evet, Bismillah, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi bak ahi. Bu kaydeyi anladık mı? Şimdi bu kaydenin ne gibi bir semeresi var? Şimdi onu anlayacağız. İbn-i Useymin işte buradan sonra bir örnek veriyor ki bu kaydenin, bu kayde bize isim sıfatları anlamada veya bazı nasları e, fıkh etmede ve vesaire bu tip noktalarda nasıl bir faydası oluyor? Bize nasıl bir semere sağlıyor? Onu beyan etme adına, onu ortaya koyma adına bir örnek veriyor. Diyor ki, neydi o kayde? Kaydeyi söyle bakayım. Allah Azze ve Celle'nin isimleri hem özel isimdir hem de sıfattır.
Sıfat.
Tamam, burayı anladık. Bu kaydenin bize ne gibi bir faydası var? Şimdi ve bihâzâ eydan, işte bununla diyor ki bu kaydeyi bilmenin, fıkh etmenin semeresi, yani ve bihâzâ eydan, işte bununla ulime şu biliniyor ki enne dehre, dehr, dehr, buraya yazalım hemen. Kalsın burada. Dehr. Eddehru. Eddehru zaman diyelim buna. Zaman. Dehr zaman demek, tamam. İbn-i Useymin diyor ki ve bihâzâ eydan, işte bundan dolayı aynı şekilde ulime şu biliniyor ki enne enne dehra leyse min esmaillahi teala. Dehr Allah'ın isimlerinden bir isim olmadığı bilinmiş oluyor bu kaideyi fıkh edersek. Şimdi neden özellikle dehir diyor? Şimdi birazdan hadiste geçecek. Allah diyor ki ben dehrim. Allah diyor ki ben dehrim. Hadiste bu geçiyor. Ama biz diyeceğiz ki hayır, Allah dehir demek, demek değildir. Şey, Allah dehir değildir. Allah zaman değildir. Allah diyor ki hadiste ben dehrim ama biz diyoruz ki ne diyoruz ehl-i sünnet olarak? Allah dehir değildir. Neden? Çünkü bu kaideye ters. Bu kayde Kur'an ve sünnetten alınmış. Bu kaideye ters ve birazdan bunu anlayacağız, ispatlayacağız. Tamam mı? Şimdi işte bundan dolayı bu kaideyle şu bilinmiş oluyor diyor Şeyh Useymin. Dehr Allah'ın isimlerinden bir isim değildir. Neden? لِأَنَّهُ ismun camidun. Çünkü o camit bir isimdir. لَا يَتَدَمَّنُ مَعْنًا يُلْحِكُهُ بِالْاَسْمَاءِ الْحُسْنَى. Onu yani camit bir isimdir ve onu Esma-ül Esma-ül Husnalara ilhak eden, Esma-ül Husnalardan sayan bir mana içermiyor. Şimdi ahi, buraya bakalım anlamak için. Şimdi bak. Rahman. Rahman bu bir isim mi? Rahman. İsim değil mi? Rahman isim. Nereden, hangi sıfattan türeme?
Rahmet.
Rahmet.
Doğru mu? Alim. Alim. Hangisi? İlim. İlim. Doğru mu? Kadir. Hangisi? Kudret. Metin hangisi? Metanet. Rezzak hangisi? Rızık. Böyle devam eder bütün isimleri. O zaman Allah Azze ve Celle'nin isimleri nedir? Bura, buraya, burada dursun kamera tahtada. Allah'ın isimleri nedir? Müş, müştaktır. Camit değildir. Dondurulmuş ne? Dondurulmuş değildir. Nedir Allah Subhanahu ve Teala'nın isimleri? Müştaktır. Yani bir manadan, bir kökten ne yapmıştır?
Alın.
Türemiştir. Şimdi ee, peki soru. Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinin bir kökten, bir sıfattan türediğinin delili nedir ahi? E demin söylediğimiz bir sürü sabahtan beri onu anlattık. Hem özel isimdir hem sıfattır dedik Allah'ın ismi. Mesela Allah dedi ki senin Rabbin gafurdur, rahimdir. Başka ayette senin Rabbin gafirdir, rahmet sahibi, gafurdur, rahmet sahibidir dedi. Bak Rahim'in mukabilinde ne zikretti? Rahmet sahibi. Demek ki Rahim'de, Rahman'da, Rahim'de rahmet olacak. Alim'de ilim olacak. Kadir'de kudret olacak. Bütün isim ve sıfatları nedir? Şey, bütün isimleri nedir Allah'ın? Müştaktır. Camit değil, camit nedir ahi? Camit dondurulmuş demek. Bir türemek maddesi yok yani. Dondurulmuş. Tamam. Şimdi soruyoruz. Dehr. Hangi şeyden türemiş? Hangi kökten türemiş? İçindeki sıfat ne? Hani? Zaman. Hani? Yok. Otomatikmen isim sıfat ruhuna ters, Kur'an'a, sünnete ters, Allah bullak ediyor, helak ediyor isim sıfat ilmini. Mahvediyor, bırakıyor eğer bunu Allah'ın isimlerine dahil edersen. O yüzden hangi isim söylersen söyle bir sıfata delalet eder. Anladın mı? Her isim ve türemiştir. Dehir kelimesi türemiş olmadığı için bir kök maddesi yok yani. Zaman diyorsun. Ama Rahman öyle değil. Rahman diyorsun bak rahmet sıfatı var, merhamet etme. Alim diyorsun, ilim sıfatı var, bilme. Peki zaman diyorsun, e ne? Camit yani bu. Allah'ın isimleri camit değildir. Dehir de camit olduğu için Allah'ın ismi olamıyor. Camit ne demek? Bir kökü yok. Rahman'ın kökü var rahmet. Alim'in kökü var ilim. Kadir'in kökü var kudret. Ama dehrin yok. Anladın? Biz ilk dersi de is- is- ispatladık. Allah'ın neden isimleri en güzel? Sıfat içerdiği için değil mi? Eğer biz dehre Allah'ın ismi dersek en güzel isimlerden saymış oluyoruz değil mi? Peki hani bu ismin altındaki sıfat? Yok. Olmayınca, camit olunca otomatikmen ne diyoruz? Dehr Allah'ın ismi olamaz, batıl.
Değil.
Şimdi bunu neden söylüyoruz? İşte bu kaideden dolayı. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinin hepsi nedir? Hepsi hem isimdir hem sıfattır. Şimdi İbn-i Useymin devamen diyor ki وَلِأَنَّهُ اسْمٌ لِلْوَقْتِ وَالزَّمَنِ. Çünkü dehir zaman ve vaktin bir neyidir? Bir ismidir. Zaman ve vaktin neyidir? Bir ismidir. Kâle Allahu Teala an munkiril ba'th. Allah Subhanahu ve Teala dirilmeyi inkar edenler için şöyle buyurmuştur. İnkar edenler hakkında şöyle buyurmuştur. Ve kâlu diyorlar ki bu ayet Câsiye suresi yirmi dördüncü ayet. Diyor ki ve kâlu mâ hiye illâ hayâtuned dünya nemutu ve nahya ve mâ yuhlikuna illa'd dehru. Ne diyorlar? Diyorlar ki bunlar hayat ancak bu dünyada yaşadığımız hayattır. Ne diyorlar bunlar? Dirilmeyi inkar edenler. Allah Kur'an'da onlar hakkında ne buyuruyor? Diyorlar ki bunlar e, hayat ancak dünya hayatımızda yaşadığımız hayattır. Ve ma e, e, dünya hayatımızda yaşadığımız hayattır. Evet. Ölürüz ve yaşarız. Nemutu ve nahya. Biz ölürüz ve yaşarız. Yaşarız ve ölürüz pardon. Yaşarız ve sonra ne yaparız? Ölürüz. Ve ma yuhlikuna illa dehru. Bizi ancak ne helak eder? Zaman, dehr helak eder diyor. Bak ayette dehr geçiyor. Şimdi dehr geçiyor. La e, la yuhlikuna illa eddehru. Bizi ancak ne ne helak eder? Diyorlar ahi.
Ders.
Dehr helak eder diyor. Şimdi bu ayeti aklında tut böyle. Şimdi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kâlallahu azze ve celle. Allah azze ve celle diyor ki, bu da bir hadis. Bu ayeti aklımızda tutacağız tabi. Kâlallahu azze ve celle. Allah azze ve celle buyuruyor ki, yu'zini ibnu Adem yesubbu dehra ve ened dehru biyedil emru ukallibul leyle ve nehar. Diyor ki dehre, Ademoğlu dehre yani zamana söverek ne yapıyor? Bana eziyet ediyor. Ademoğlu ne yapıyormuş? Dehre yani zamana söverek Allah'a eziyet ediyormuş.
Eziyet.
Bunu söyleyen Allah. Ve ene dehru. Dehir benim. Allah diyor ki dehir benim. Biyedil emru. İşlerin hepsi ne? Benim elimdedir. Ukallibul leyle ve nehar. Geceyi gündüzü ard arda getiririm. Evirip çeviririm. Ne yaparım? Ard arda getiririm. Şimdi hadiste ne dedi ahi? Ademoğlu dehre sövmekle bana eziyet ediyor. Bu hadis nerede? Bu hadis Buhari'de. Ademoğlu dehre sövmekle bana eziyet ediyor. Neden? Çünkü diyor ki dehir benim. Allah diyor ki dehir benim. Sonra işler benim elimdedir. Geceyi gündüzü ne yaparım? Evirip çeviririm. Şimdi Allah bu hadiste dedi mi? Dehir benim. Biz ne diyoruz? Hayır, dehir Allah olamaz. Dehir Allah'ın ismi olamaz. Bu caiz değil. Bu bütün isim sıfat Kur'an sünnetten alınmış naslara, kaidelere, selefin menhecine, icmaya hepsine ters bu.
Tamam. O yüzden İbn Hazm için biz ne deriz burada? İbn Hazm hataya düşmüştür. İbn Hazm dehri Allah'ın isimlerinden bir isim olarak kabul eder, biliyor musun? Çünkü İbn Hazm da zahirlerdendir. Her ne kadar akidede zahirini pek göstermediyse de gösterdiği noktalar var. Hadiste diyor ki Allah demiş ki ben dehrim. O zaman Allah de, dehirdir deriz diyor İbn, e, İbn Hazm. Bu İbn Hazm'ın hataya düştüğü yerlerdendir. Zaten e, isim sıfatlar da İbn Hazm berbat da bu noktada.
O akidede de selef değil mi?
Tabi değil de. Şimdi İbn Hazm ne diyor? Allah dehir diyorsa Allah dehirdir, bitmiştir. Biz diyoruz ki bu batıl. Allah ben dehrim de dese orada Allah ben dehrim demek istemiyor. Bunu neden anlıyoruz? Bir, az önce anlattığım şey. Dehir nedir? Camit midir, muştak mıdır? Camittir. Yani türememiş. Allah subhanehu ve teala'nın isimlerini hepsi türemiş. Hepsi güzel isim, hepsinin altında sıfat var. İlk dersimizden beri biz bunlar hakkında onlarca naslar, e, Kur'an'dan, sünnetten, akli bir sürü ne yaptık? Naslar, fıtri, akli, lugavi bir sürü naslar zikrettik ilk dersten beri. Allah'ın her ismi muştaktır ve bir sıfata delalet eder. Dehir etmediği için olmuyor. Peki nasıl çıkacağız işin içinden? Diyoruz ki bak şimdi akhi. Az önceki ayeti aklında tut. Demiştim değil mi? Şimdi bakalım o ayete.
Bu icmadır da zamanın Allah'ın ismi.
Ehli sünnet he?
İcmadır da zamanın olma Allah'ın isminin olma.
Allah Subhanahu ve Teala'nın ismi değil. Zaten şimdi birazdan İbn-i Useymin gösterecek. Yani birazdan dediğim ileriki derslerde sayacak isimlerini. Hiçbirinde dehir yok. Bak buraya gelelim şimdi. Ben e, yani seleften, selef döneminden dehri Allah'ın ismidir diye hiç kimse bilmiyorum. Yok demiyorum. Hatırlamıyorum. Varsa da zaten hata etmiştir o. Şaz kalır. Şimdi hadiste ne diyor? Ene dehru. Buraya yazalım bak. Ene eddehru. Ben dehrim. Dehrim. Yani parantez içinde zamanım. Biz ne diyoruz? Allah dehir değildir. İsimlerinden dehir ismi yoktur. Allah zaman değildir. Doğru mu? Şimdi burayı aklında tut. Şimdi dirilmeyi inkar edenleri yererken Allah neye örnek veriyor? Şu ayette onların söylediklerini söylüyor. Ne diyor? Diyor ki ve kalu, bunlar ne diyorlar? Ma hiye illa hayatuna dünya. Bizim yaşadığımız hayat, hayatımız ancak dünya hayatıdır. Nemutu ve nahya, ölürüz ve yaşarız. Değil mi? Ve ma yuhlikuna illa eddehru. Doğru mu? Bizi ancak ne helak eder? Ayet. Bizi ancak dehr. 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 Şöyle yapalım. Yani ne? Zaman. Helak eder.
Doğru mu? Şu ayet. Bu hangi ayet? Casiye yirmi dört. Anladık burayı.
Evet.
Şimdi burada Allah diyor ki ben dehrim. Eğer bak şimdi hakikaten Allah'ın isimlerinden bir isim dehr olsaydı, Allah zamanın kendisi olsaydı, bu müşrikleri Allah yerer miydi, över miydi burada? Över değil mi? Yani bu müşriklerin söylediği doğru olmuş olurdu değil mi? Çünkü müşrikler ne dedi? Bizi ancak bizim yaşadığımız sadece dünya hayatıdır. Yaşadığımız hayat dünya hayatıdır. Bizi ancak dehr helak eder, zaman helak eder. Yani bizi öyle Allah'ın helak etmesi diye bir şey yok, diriltmesi diye bir şey yok. Eğer dehr Allah'ın ismi olsaydı, Allah'ın kendisi olsaydı müşrikler ne demiş olurdu? Bizi ancak Allah helak eder. Değil mi? Ve doğru söylemiş olurlardı. Değil mi? Halbuki Allah bunları yerme siyakında söylüyor bunları. Bunları anladın mı ahi? Anladık mı reddiyeyi?
Evet.
Anlatmaya çalış bakayım. Kaba bir şeyle. Bak üstte alta anlatmaya çalış. Anlatmaya çalış.
Hı.
Allah şimdi Sübhane, e, Sübhane ve Teala hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah Sübhane ve Teala şöyle buyurdu. Ene dehru, ben dehrim. Biz diyoruz ki dehr Allah değil. Değil mi? Neden? Birinci sebebi. Bir sıfata delalet etmiyor.
Delalet ediyor.
İkinci sebebi camit. Müştak değil. Aslında ikisi tek sebep sayılır. Müştak değil. Başka? Bu ayet delildir Allah'ın dehir olmadığı. Çünkü eğer dehir olsaydı müşrikler ne diyor? Bizi ancak dehir, yani biz yaşarız ölürüz. Dirilme diye bir şey yok. Bizi ancak dehir helak eder.
Zaman Allah değil de zaman.
Eğer Allah olsaydı dehir, müşrikler ne demiş olurdu burada? Bizi ancak Allah helak eder, doğru söylemiş olurlardı. Halbuki Allah onların bu sözlerini yeriyor.
Hı.
Anladık mı ahi?
Anladım.
Demek ha, burayı anladık. Şimdi bak, devam ediyoruz. Dehrin Allah olmadığını. <clears throat> İbn-i Useymin diyor ki yuridune yuridune mururel leyali vel eyyam. Bunlar bizi helak ederden kasıtları, yani gecenin gündüzün akıp gitmesi, gelip gitmesi bizi helak eder. Zamanın akıp gitmesi. Allah değil yani. Tamam. Şimdi burayı anladık. Emma kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şu kavline gelince Allahu azze ve celle. Allah azze ve celle demiştir ki yu'zini ibnu Adem yesubbu dehr. Ademoğlu dehre sövmekle bana eziyet etmekte ve ene dehru, dehr olan benim, biyedil emru. İşler benim elimde, ukallibul leyle ve nehar. Geceyi ve gündüzü ne yaparım? Çeviririm. Diyor ki felâ yedullu, delalet etmez ala enne dehre min esmaillahi teala. Bu diyor hadis dehrin Allah'ın isimlerinden bir isim olduğuna delalet etmez.
Ve zâlike çünkü ennellezîne yesubbûne dehre çünkü bu ayette şey bu hadiste dehre sövenler bu, bu hadiste yani Ademoğlu'nun insanlar dehre söverken insanlar dehre söverken innemâ yuridûne ez-zaman neyi kastediyorlar?
Hmm.
Zamanın kendisini kastediyorlar değil mi?
Zaman.
Anladın mı şimdi? Allah'ın kendisini kastetmiyorlar. Ellezî huve mahallul havadis. O zaman ki orada ne oluyor? Hadiseler ortaya çıkarıyor. Hadiselerin, yaratılmışların, hadiselerin olduğu bir e, olgudur zaman. Tamam? İçinde olduğu bir olgudur. La yuridun Allah Teala. Bununla Allah'ı kastetmiyorlar zamana söverken insanlar. Doğru mu?
Öyle olsa
Kastetmiyorlar. Feyekunu ma'na kavlihi. O zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın ve ene dehru, ene dehr, dehr benimdeki sözünün manası ne olmuş oluyor? Ma fesserehu bi kavlihi. Hadisin sonrası işte bu başını tefsir etmiş oluyor. Biyedil emru ukallibul leyle ven nehar. İşler benim elimdedir. Ben evirip çeviririm. Burası ne olmuş oluyor? Ha?
zaman dedikte onu
Yani işler benim elimdedir. Ukallibul leyle ven nehar. Geceyi ve gündüzü ne yaparım ben?
çevirir.
Çeviririm. Bak bu diyor tefsir ediyor hadisin başını. Şimdi o hadisi komple alalım. Başıyla sonu.
Çünkü eğer zaman olsaydı zamana söven dinden çıkardı.
Evet.
Ha?
Tabi. Bak şimdi. E, Yu'zini İbn Adem. Bak. Yu'zini İbn Adem yesub yesubbu ed-dehra ve ana ana ed-dehru bi biyedi el-emru ukallibu el-leyle ven-nehara. Yu'zini İbn Adem. Ademoğlu bana eziyet ediyor. Yesubbu dehre. Dehre sövmekle. Tamam. Dehre sövmekle zaman. Ve ene dehru. Dehr benim. Benim. Biyedil emru. İşler elimdedir. İşler benim elimdedir. Ukallibu elleyle ve nehar. Geceyi, gece, pardon, gündüz, leyl, gece evirip çeviririm. Çeviririm. Yani ard arda getiririm. Tamam. Şimdi hadise bakalım. Yu'zinu İbn Adem. Ademoğlu bana eziyet ediyor. Neden? Yesubbu dehre. Dehre sövmekle. Zamana. Ve ene dehru. Dehr benim. Biyedil emru. İşler benim elimde. Ukallibu elleyle ve nehar. Şimdi bak akhi. İstidlal noktasını yakala. Elleylu ve nehar. Gece ve gündüz nedir?
Gece ve gündüz zamanın bütünü, kendisi değil mi? Gece ve gündüz. Doğru mu? O zaman şu geceyle geceyle gündüzün eşittir ne? Zaman. Doğru mu?
Evet.
Yani dehr. Şimdi eğer dehr Allah olsaydı hadisin sonunda ne demiş olurdu? Ademoğlu bana sövüyor, dehre sövmekle. Dehr benim. İşler benim elimde ve dehri, yani gece gündüz dehirdir ya zaten. Dehri ben çeviririm. Yani kimi ben çeviririm? Kendimi ben çeviririm.
Zamanı.
Olurdu değil mi? Eğer Allah dehr olsaydı.
Evet.
Anladık mı? Şimdi dehr zaten gece ve gündüzün kendisi değil mi? Zaman. Allah diyor ki işler benim elimde. Dehir ben, dehir benim, işler benim elimde ve dehri, yani geceyi gündüzü, yani dehri evirip çeviririm. Ne olmuş olurdu eğer dehir Allah'ın ismi olsaydı? Şöyle olmuş olurdu. Ademoğlu dehre sövmekle bana sövüyor. Çünkü dehir benim, işler benim elimdedir ve ben kendimi evirip çeviririm.
Hı.
Kendimi ard arda getiririm. Oldu mu?
Evet.
He, o zaman ukallibul leyle ven nehar, biz her zaman ne diyoruz? Başka derslerimizde de bu derslerin dışında her zaman müfred olarak kelimeler alınmaz, itibar alınmaz. Cümle siyakıyladır. Resul bize cümle siyakıyla ifa, hitap eder. Allah cümle siyakıyla hitap eder. Yani şöyle bir ayet hadis yok bize hitap eden, bize bir mesaj vermek isteyen. Ey dedi sustu. Hayır, ey insanlar bilmem ne demesi lazım. İşte Türkçe'de de böyle. Ahi desem sussam bu mantıksızlıktır, bu kelam değildir. Halbuki kelam anca nedir? Kelamuna lafzun mufidun kestakim. Kelam ancak nedir? Fayda verecek bir manaya delalet eden şeydir. Yani bir cümledir. Ve bu cümle bir bütünüyledir. Bütünüyle ele alınır. Ve cümlenin siyak ve sibakı içindeki kelimeleri, lafızları tefsir eder. O yüzden biz ne diyoruz? Kur'an'da tefsirin veya sünnete tefsirin birçok yönleri var. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmek, Kur'an'ı sünnetle tefsir etmek, Kur'an'ı Arap diliyle tefsir etmek vesaire. Ve bu tefsiri te, herhangi bir ayetin içindeki herhangi bir manayı en güzel tayin eden şey nedir? O nasın siyak ve sibakı, yani önü ve arkası. Şimdi ben Kur'an'dan bir örnek getirebilirim namazın, e, namaz kılanların cehenneme gideceğine veya namaz kılanların çok kötü bir şey yapacağını, eğer önünü arkasını kesersem. Ne diyor Allah? Veylül lil musallin, namaz kılanların vay haline diyor değil mi? Ayeti burada bıraksam ne oldu? He, namaz kılan herkes helak olmuş olur, mahvolmuş olur. Halbuki devamı o ayeti tefsir ediyor. Devamında ne diyor? Onlar ki namazlarında gaflet içerisindedirler. İşte o vay haline dediği namazlarda gaflet halinde olanlar içindir. O yüzden cümle siyak ve sibakı mana, manayı tayin eder. Şimdi bu cümlenin siyak ve sibakına biz baktığımızda Ne diyor Allah? Ukallibul leyle ve nahar. Gece ve gündüz ki dehrin kendisidir. Evirip çeviririm. O zaman ena deherde bir mudaf eksiktir. Yani bir mudaf hasfolunmuştur. Anladık? Mesela Allah Kur'an'da dediğinde köye sor. Köye mi sormamızı istiyor yoksa köy halkına mı? Neden? Neye sormamızı istiyor?
Köy halkına.
Köy halkına sormamızı istiyor. Doğru değil mi? Evet. Köy halkına. Ama neden köye sor dedi? Çünkü bilinen bir şeyi hasfetmek, bilinen bir şeyi çıkarmak caizdir bu kaide. Köye sor dediğinde her akıl sahibi ne anlar? Köyün eshabına sor. Orada bir muzaf eksiktir deriz. Ne demiş? Nedir o muzaf? Yani is'elu eshabel kariye. İs'el eshabel kariye. Yani köy eshabına sor demek. Burada da böyle. Allah subhanehu ve teala ene dehr dediğinde yani şu arada şey var. Halik. Halik. Ben dehrin yaratıcısıyım demek. Anladın mı? Yani Allah'ın subhanehu ve teala'nın sen yaratığına sövmen, eğer sırf Allah onu yarattığından dolayıysa, fiilini kastetmeden dolayıysa, değil mi? O zaman bu Allah'a tabir sayısı küfürdür. Yani mesela bir insan kafirlere sövse, kafiri de yaratan Allah değil mi? Allah'a eziyet etmiş olur mu? Haşa, etmiş olmaz. Ama Allah onu yarattı diye kafiri kastedersen, he?
Tabii.
O zaman Allah subhanehu ve teala küfür, küfür olur. O yüzden biz diyoruz ki Allah'ın fiilinde şer yoktur ama mef'ulünde şer vardır. Yani Allah'ı şey, Allah'ın şeytanı yaratmasında bir şer yoktur. Ama şeytanın kendisi mef'uldür, onda bir şer vardır. Anladın mı? O yüzden bugün insanlar zamanı kastederken aslında zamanın neyini kastediyor? Bizzat kendisini kastediyor değil mi? Halbuki bu Allah subhanehu ve teala'nın fiillerine de gitmiş oluyor. Çünkü zamanı evirip çeviren Allah. Fiillerine biraz laf atmış oluyorsun tabir sayısı. Ya bu, bu, bu da, dönemde de bu zamanda da yağmur mu yağar? Mallarımın hiçbirisi satılmıyor falan. Burada aslında biraz neye? Allah'ın fiillerine bir atıf vardır burada. Değil mi? O yüzden bundan dolayı bu burada biz ne deriz? Ene halikud dehrdir bu. Tamam. Şimdi İbn-i Useymin'in sözlerini tamamlayıp bitirelim hemen. Diyor ki فَلَا يَدُلُّ عَلَى اَنَّ الدَّهْرَ مِنْ أَسْمَاءِ اللّٰهِ Teala. Diyor ki bu hadis dehrin Allah'ın isimlerinden bir isim olmasına delalet etmez. Ve zâlike çünkü ennellezîne yesubbûne dehra çünkü dehre sövenler innemâ yuridûne zamânellezî huve mahallul havadis lâ yuridûne Allâhe Teala. Onlar sadece havadislerin kendisinde bulunan zamana sövüyorlar. Allah'ı kastetmiyorlar bununla. Feyekûnu ma'nâ kavlihi o yüzden Allah Subhanahu ve Teala'nın şu kavlinin manası ve ene dehru deh, ben dehrim bu kavlinin manası ma fesserehu bi kavlihi. Şu kavliyle kendisini tefsir ediyor. Hadisin o da sonu ne?
Biyedil emru, işler benim elimde. Ukallibul leyle ve nehar. Geceyi gündüzü ne yaparım ben? Çeviririm. Fehuve subhanehu halikud dehr ve ma fihi. Çünkü Allah subhanehu ve teala zamanı ve zaman içindekilerini yaratandır. Ve kad beyyene ennehu yukallibul leyle ve nehar. Çünkü o beyan etmiştir ki, hadisin kendisinde bizzat beyan etmiştir ki geceyi ve gündüzü ne yapar? Dehri ne yapar? O kendisi çevirir. Ve huma eddehru. O gece gündüz de zaten dehrin kendisidir. Ve la yumkinu en yekunel mukallib. Çeviren, şimdi çeviren kim burada? He? Allah. Değil mi? Gece gündüz çeviren. Diyor ki ve la yumkinu en yekunel mukallib. Burada mukallibin yani çevirenin bir kesril lam. Oradaki lam harfi kesrıldır diyor. E, huvel mukalleb. Çevrilen olması mümkün değildir diyor. Değil mi? Şimdi geceyi gündüzü dehri çeviren kim? Allah. Eğer Allah dehir olsaydı ne olmuştu? Çevrilen olmuş olurdu. O yüzden çevirenin çevrilen olması mümkün değil. Doğru değil mi? Heh. Ve bihâzâ tebeyyen. İşte bununla ortaya çıkmış oluyor ki ennehu yemteni'u en yekûne dehru fî hâzel hadis muraden bihillahu teâlâ. O yüzden diyor ki bu hadiste e, dehirden muradın Allah subhanehu ve teala olduğu imkansız oluyor. Anladık ahi?
Evet.
İşte bak bu kaidelerin semeresini anlıyoruz biz. Allah'ın isimlerinin hepsi muştaktır. Bakacaksın herhangi bir Kur'an'da ve sünnette bir nas Allah'ın kendisinden bahsediyor ama muştak değil. Şimdi Allah Allah kendisine şey diyor mu? Şey diyor değil mi? Kur'an'a da baktığımızda, sünnete de baktığımızda şey diyor. Peki biz Allah'a şey diyebilir miyiz?
Şimdi
Şey. Şey diyor. De ki söyle bakayım hangi şey en büyüktür? De ki Allah. Deriz ki ne? Ş- şeye bakacağız şimdi bu kaideye göre. Muştak mıdır, camit midir? Camittir. He? Peki Allah Subhanahu ve Teala'nın şey dedik ya biz. İsim olarak verebilir miyiz bunu Allah? Veremeyiz. Ne bapta kullanırız? Haber babında. Allah'a şey diyebiliriz ama isim ne yapmadan? İsim kastetmeden. Ve bihâzâ tebeyyene ennehu yemteni ilâ ahirihi. Bunu okuduk zaten. E, o yüzden diyoruz ki işte bu türlü kaidelerin faydası, semeresi ortaya çıkmış oluyor. Birçok işgali ne yapmış olursun? He? Birçok işgali çözmüş olursun. İnşallah önümüzdeki dersten itibaren kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İnşallah.
Ee, üçüncü kaideyle devam edeceğiz. Yani bugün üçüncü dersimiz Kavaidül Musla'da ama iki kaydı okuduk. Çünkü ilk derste mukaddimeydi.
Mukaddime.
İkinci derste birinci kaydeyi aldık. Üçüncü derste ikinci kaydeyi aldık. Önümüzdeki dördüncü derste inşallah üçüncü kaydeyi alacağız. Bu da çok önemli kaydelerden bir tanesi. Allah muvaffak kılar inşallah. Vallahu alem ve sallallahu ala nebine Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.
İnşallah.